Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zombie Tsunami oynayacağız. Daha yeni oynadığım bir oyun. Nasıl bir oyunmuş çok merak ediyorum. O yüzden oynamaya başladım. Bakalım nasıl bir oyunmuş, başlıyoruz. Yayaları yakalıyormuşuz. Öyle bir oyun. Gidiyoruz. İki zombiyiz. Şurada yazıyor. Uzun zıplama batılı tut. Biz öndekiyiz, arkasındaki arkadaşımız. Bu adamları yiyoruz. Ve kendimizi yapıyoruz. Ve bir arkadaş daha kazandık. 5 zombiyiz. Bonus bu da. Oo, motorlu olduk. Her şeyi yok edebiliriz. Vun. Her şeyi yok edeceğim. Bomba. 8 zombiyiz. Bum, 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 bum. Uçağı da patlattık. 16 zombiyiz. Bonusuz. Ama geri insan olduk. Ve birinci leveli bitirdik. En baştan başlıyoruz. 70 tane meyve yakalayın diyor. Arabanın üzerinden atla. Gidiyoruz, devam. Bir de bunları yiyoruz. Ve bunu da yedik. Bombaları çarpmıyoruz. Bazen çarpabiliyoruz. Para geldi. Hop. Bizim arkadaş da gitti, öldü. Bunu yapamayız. Bonus. Allah, ne olduk biz? Her şeyi kırıyoruz. Pum. Port. Her şeyi kırıyoruz. Çok güçlüyüz. Deprem oluyor sanki.
Kızı kaçırmadı.
Hayır. What is going on? Ve bir tane daha.
Arkadaşımız gitti. Bir kişi kaldık, bir zombi. Ve bir... Of, işimiz bitti. Melek olabiliyormuşuz. Hop. Hop, bunları çarpma. Bomba. Bomba. Bunu yapamayız. Dur. Arkadaşlar çok zor bir oyun bu. 17 tane beyin yakalamışız ve devam ediyoruz. İtemiyoruz bunu. 4 zombi lazım, biz biriz. Yine taşıyamıyoruz. Bu da olmuyor. Bunu da yedik. Hop hop. Devam. Süper bir atlayış arkadaşlar. Ve bunu da yedik. Deprem oluyor sanki. Burada çok kötü bombalar var. Yokmuş. İtemeyiz, itemeyiz. Sadece biz zombi kaldık. Yeah, bunları yedik. 5 zombiyiz. Devam. Bonus yakaladık. Tsunami dalgası. Hoppala tsunami dalgası. Patlattı kuşu. Tsunami dalgası. 12 tsunami. Hop.
11 tsunami. 9 tsunami. 8 tsunami.
Hop bir daha. İki tsunamiyiz. Deprem, hayır. Hadi. Bu ne? Ejderha tsunami. Bu ejderha tsunami de çok güzel bir şey değilmiş. Hiçbir şey kıramıyor. Hop hop. Süper süper. Hop, deprem oluyor yine. Hayır.
Paramız coinsimiz oldu. Bakalım. Bu ne serseri zombi kuş. Yeni bir kuşunuz var. Ve yine oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, artık bir kuşumuz var. Hop. Hop. Yes. Hayır. Bir daha. Bir yalan daha yedik. Deprem oluyor. Hop. Bonus. Allah, ne oldu bize? Canavar, süper canavar, maksimum güçlü. Hoppala dokuz tsunami. What's going on? Bomba. Süper süper arkadaşlar. Süper bir bonus yakaladık az önce. Allah, arkadaşlar gidiyor. 10 tsunamiyiz. Şunu alamadık. Devam 10 tsunami ile. 11 tsunami. Şunu da ye. Her şeyi deviririz. Hayır. Bir tsunami mi? Devam. 5 tsunamiyiz ya. Arkadaşlarımız gitti orada. 8 tsunami lazım. Ve bunu da yedik. Hayır. Hiç tsunami kalmayacak. Bonus! Wow, dövüşçü olduk. Zıpır zıpır zıplıyoruz. Kırarız her şeyi. Bom bom. Kırarız. Biz Tsunami Birliği.
5.
Tsunami Birliğiyiz. Hayır. Yes. Hayır. 8 tsunami lazım. Hayır Fatih. Hayır.
Arkadaşlar, bu kadar yeter. Çok güzel bir video oldu. Eğer videomuza like ve abone olmayı unutmazsanız bu serinin yeni bir devamı gelecek. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.